İştah kapatıcı ürününüz var mı? İştah kapatıcı ürününüz var mı? Forskolin kapsülü. Forskolin Hindistan'da yetişir. Nane şeklinde bir renkli bir bitki. Bu metabolizmayı hızlandırdığı için yağları yakıyor. İştahı. Bunun içerisinde bizim üretmiş olduğumuz bu kapsülün içerisinde maydanoz ekstraktı, kuşkonmaz ekstraktı, funda ekstraktı, garcinia ekstraktı. Garcinia yağları yakıyor. Özel bir formül. Veyahut da en basitinden lahana mix. Lahana mix içerseniz hem bağırsakları temizler, hem mideyi temizler, gastrite, ülser varsa iyi gelir. Çünkü lahana mix'te çok yoğun bir probiyotik faydalı bakteri var. Hem probiyotiktir, hem gastrit, ülser, reflüyü iyileştirir, hem de zayıflatır. Ha, bu lahana mikserde çekilirse bozulur. Kaynatılırsa bozulur. O nedenle on dokuz çeşit bitkiyle biz bunu güçlendirdik. Lahananın birleşiminde bir bin çeşit madde vardır. Bizi ilgilendiren metil metilyonin sulfonyum bromid denen bir madde var. Midede gastrit, ülser, reflüye sebep olan bakteriyi öldüren dünyada en etkili maddedir. Özel olarak üretilir. Dikkat edilmezse bozulur. Hassas bir madde. İki. Çok yoğun probiyotik faydalı bakteri var. Haşlarsanız, kaynatırsanız hiçbir etkisi olmaz. İki. O nedenle biz bunu özel üretiyoruz. Üç. Lahana mixle veya forskolinle iştahınız azalır.